Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Hem gastronomi dünyasının hem de televizyon programının sevilen ismi Mehmet Yalçınkaya, geçtiğimiz yıl kendi şeflerini yetiştiren MYK Gastro Arena'dan sonra şimdi MYK Cafe Restoran ile sevenleriyle buluştu. Şef Mehmet Yalçınkaya'nın insanları mutlu etmek için iyi yemekler yapın mottosu ile yola çıkan restoran tüm hazırlıklarını pandemi sürecinde tamamladı. Baştan sona büyük bir titizlikle hazırlanan mekan, minimal ve yemeğe odaklanmayı sağlayan dekorasyonlar ile dizayn edildi. MYK Restoran mevsiminde nitelikli ürünler ile yemek yapmayı hedefliyor. Bu sebeple ürünün taze ve mevsiminde tüketilmesi amacıyla dönemlere bağlı olarak menüde değişiklikler olabiliyor. Bu noktaya özellikle dikkat eden mekan, dinamik, sağlıklı ve lezzetli yemekleri müşterileriyle buluşturmayı istiyor. Mutfak ekibi oldukça sağlam. Çünkü her biri MYK Akademi mezunu. Bizzat Mehmet Şef'in eğitimini almışlar. Bu yüzden işini tutku, profesyonellik, insan odaklı yaklaşımla yaparak müşteri memnuniyetinin tam puan olmasına dikkat ediyorlar. Çoğu rakibinden farklı olarak sürdürülebilir tüketime oldukça dikkat ediyorlar. Sürdürülebilir tüketim için dünya kaynaklarının nitelikli tüketiminin mutfakta sıfır atık ile başladığına inanıyoruz ifadelerini kullanarak farkındalık yaratmayı hedefliyorlar. Mutfakta ürünün en iyi biçimde kullanımını sağlayarak atık fazlalığını en aza indirgemek istiyorlar. Ünlü şef Mehmet Yalçınkaya ile buluşma, yemeğin hikayesini deneyimleme gibi farklı konsepte Chef Table uygulamaları ile sektöre farklı bir bakış açısı getiriyorlar. Özel günlerinize yemeğin hikayelerini ritüellerle birleştirerek özel sunumlu imza yemekleri düzenliyorlar. A'dan Z'ye her şey olan menüde özel sunumları ve şefin imza yemekleriyle 5 duyunuza hitap eden yemekler damağınızda eşsiz bir iz bırakacak. Farklı bir yemek deneyimini yaşatacaklarını iddia eden mekan kahvaltısından ana yemeğine kadar birçok seçenek sunuyor. Özellikle et yemekleriyle kendinden çok söz ettiren mekanın favorileri arasında çıralı risotto yer alırken uykuluklu içli kokoreç yemeği de oldukça rağbet görüyor. Güzel bir yemeğin ardından Mehmet Şef'in çok konuşulan tatlı dilek tatlısı ile ziyafeti sonlandırmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.